Efendim Kuzey Yıldızı İlk Aşk bir buçuk yaşında. İlk seti günün bismillah. Evet. Oğlum varsa tepkisizler.
Toygan Aslı'yla benden iki bin takipçi gelmiş.
Ya oğlum niye bağırıyorsun? Niye duyuruyorsun yani? İstemiyorsan, iki bin iki, iki bin. İstemiyorsan alın lan, geri alın iki bin kişiyi. iki bin kişiye mi kaldım? Benim zaten kendimin vardı. Al ya. Alma lan, alma tamam.
Güzel bir şey çıkmasını umuyorum.
Yakışıklı çıktım.
Çünkü, Sivas.
Çünkü yakışıklı.
Haydi baba.
Abi ya. Allah. Efendim bu akşam Kuzey Yıldızı İlk Aşk.
Tüm ruhumu söktüm dün. Tam yirmi bir.
Hey be. Ya baban da mı aşçıydı be Kuzey? Ben böyle bir şey görmedim. Bu nasıl bir levrek? Bu nasıl bir buğulama? Gerçi tarifi Tayfur Usta'dan aldık ama. Olsun. Bana bak Yıldız Hanım. Yalnız...
Siz böyle birbirinize girecek kadar döndü gözünüz.
Anne, ben vallahi vakıftaki çocuklar için istedim.
Ben de karnımdaki çocuğum için anayım ben, ana ya. Ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım.
Evet İsmail'cim, göster yeteneklerini. Evet, işte yetenek, işte İsmail Demirci. bir milyon olması için daha ne bekliyorsunuz? Takip edin. Siz de onun yeteneklerinden <laughs> yararlanın.
Arkadaşım ne işin var senin burada ya?
Beyefendi tatile geldim de ne alaka?
Ya benle aynı yere mi geldin?
Parayla geldim yani, paralı geldim ben de.
Yok mu bir arkadaş alsın bunu buradan?
Hayır ya. Nasıl? Ya.
Aslıhan Güner efektiyle artık hepimiz daha yakışıklıyız. Engin çok yakışıklısın. Çok güzelim. Erkek. <laughs>
Buradan Çambaşı Yaylası'na nasıl giderim? Bilmiyor musunuz? Oldu.
Bak bu serim yeni dün bitti. Alelacele serimi bitirdim zaten. Ben neredeyim? <laughs> Biz zaten üçlü bir fotoğraf olacaktık.
Bıktım bunlardan.
Hayır.
Burada olduğunu biliyordum. Uy! Sen kimsin ulan?
Tayfun ben. Köyün sahibi.
Evet. Aslıhan Güner efekti en çok Aslıhan Güner'e yakıştı.
Tamamen iftira. Hayatımda ilk defa böyle bir efekt görüyorum.
Tamam bitti, tamam tamam tamam. Engin, bu efekt en çok sana yakışıyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu efektin yakışmadığı tek kişi sensin maalesef. Kim ya? Bana yakıştı.
Ahoy!
Ama görmedim ki kendimi.
Ya yazık ya. Biraz güzel. Senin filtren benden daha havalı, ben sana söyleyeyim yani.
Kaydettim bunları.
Dur balli, helal etsin hakkını söyle Yunan asina.
Evet.
E, makyajı yeni başladı.
Öyle mi? Hoş
Anlamsız bir cümle kur.
Arkadaşım.
Ne oldu ya?
Ne işin var senin bu teknede ya?
Ya yatıyorum kırılmış. Ne istiyorsunuz benden?
Oğlum tekneyi biz kiraladık. Sen hayırdır ya?
Yani olabilir. Ben de burada köşede dursam ne zararım var benim size?
Alın bunu buradan. Gideceksin, gideceksin bu teknede.
Miço'nun arkadaşıyım İsmail Bey. Bak burada kalırsınız. Beni kötüleştirmeyin lütfen ya.
Şimdi bu pembe açık oldu. Zeynep, e, Cezmi abinin ya öyle canım. Evet, pembenin lafından iki, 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 bir.
Vallahi yağmurda kaldık ya arkadaşlar. Kuzey Yıldızı İlk Aşk setine gidecektim ama hiç kimse durmuyor. Şu dursa bari ya. Abi lütfen ya. <laughs> Vallahi durdu ha. Kolay gelsin. Oh İsmail Bey.
Gene mi sen lan?
Ha, beni de götürür müsünüz? İsmail Bey. Ulan ben seninle bak nasıl oynayacağım bak seninle. Beni bu yağmurda bıraktın ya. Artist. Kuzey. Hiç de güzel o şey yapamıyorsun yani. Kaldık ya burada.
Vurdum yokuş yukarıda, dayan dizlerim dayan. Var mıdır benim gibi, var mıdır benim gibi da sevip de ağlamayan. Bakalım ben kimim?
Deli.
Deli mi? Aha şişko. Şişko çıktım.
Sana demedim.
İnanamıyorum.
E şişkosun demek.
Yazıklar olsun ya. Bir kilo aldım diye mi yani şu?
Bana
Arkadaşlar Feride'yi buldum. Vallahi billahi şey Kuzey'in en büyük kızını buldum. Yanımda.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
Sağ ol canım benim, sağ ol. Şey küçükler nerede ufak, ufak kızlar?
Okulda onlar.
Sen niye okulda değilsin?
Ben dondurdum ya okulu İstanbul'daki.
Şeyle buluşacaksın değil mi? Şey, Ömer o havada saçları olan çocuklar.
Evet, evet, evet Ömer'le buluşacağım.
Güzel. Utanmıyorsun değil mi?
Aa, ne alaka?
Sus! Allah Allah ya, baban sana kaç kere demedi mi kızım?
Abi sana ne benim sevgilimden ya?
Ne demek sana ne ya?
Sana ne oluyor?
Ben senin babanın en yakın arkadaşım. Vallahi ikiniz de görürsem paralarım bak ha.
Allah Allah ya, çattık.
Sus! Saygısız.
Nasıl ya? Gerçekten doğru.
Bu kadar olur. Bu kadar olur.
Yıldız'a benzetildiğim söylenirdi hep. Gerçekten doğruymuş. Neyse.
Beni pembe
Tutamaz bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz.
Bakalım Gizem Güneş hangi ünlü gibiymiş? Taner Tolga Tarlacı. Bakalım Aslıhan Kapanşahin hangi ünlü gibiymiş? Aleyna Tilki.
Aa iyiymiş.
Bakalım hangi ünlü gibiymişim? Nuri Alço bence iyi.
Bir, iki, vur, değil mi? İki ayak birden gitti, beraber çalışalım. Tek kişi oynamayacak böyle. Hazır.
Kübra.
Bir, iki de dur. E, durun. Hop. Bir, iki.
Ne yapayım kanka, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, balıkçılık falan devam.
Vallahi balıkçılığa devam. Allah'a şükür dokunmuyoruz hiçbir yere, yıkıyoruz ellerimizi.
Sağ ol sağ ol. Benziyoruz ha biraz birbirimize.
E kardeşiz.
Bana ses tutuyor şu an. <laughs> Evet İsmail'cim, güzel.
Aslanım lafınızı yanlış verdiniz. Burada bunu tutuyorum. Hangi civciv sözüyüm? Yok.